Herkese selam. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tüm püf noktaları ile tatlıcılarda yediklerinizi aratmayacak lezzette çıtır çıtır nefis bir Antep katmeri tarifi vereceğim. Öncelikle işimize hamurumuzu yoğurmakla başlayalım. Bunun için toplamda 5 su bardağı kadar unu uygun bir yoğurma kabının içerisine alarak üzerine bir silme yemek kaşığı tuz ekleyip unu ve tuzu güzelce karıştırıp orta kısmına bir çukur açalım ve üzerine azar azar oda sıcaklığındaki suyu ekleyip bir taraftan da karıştırmaya devam edelim. Ta ki hamurumuz karıştırılmayacak kıvama gelinceye kadar. Karıştırılmayacak kıvama geldikten sonra kaşığımızı çıkartalım ve elimizle hamuru toparlamaya devam edelim. Ben toplamda 5 su bardağı un için 2 su bardağı kadar su kullandım. Her zaman söylediğim gibi kullandığınız unun markasına, kalitesine göre bile olsa mutlaka bir iki yemek kaşığı kadar oynama olacaktır. O yüzden kontrollü davranmanızı tavsiye ediyorum. Hamuru biraz toparladıktan sonra tezgahımızın üzerine alalım ve gerekirse azacık miktarda daha un ilavesi yaparak hamuru en az 6-7 dakika boyunca güzel bir kıvam alıncaya kadar yoğuralım. Hamurumuz bu elastikiyeti mutlaka yakalamalı. Yani şöyle elimizle yukarıya doğru tuttuğumuzda asla kopup düşmemeli. Eğer öyle olursa, yani kopup düşerse mutlaka tekrardan yoğurmaya devam etmenizi tavsiye ediyorum. Ne kadar elastiki güzel bir hamur olursa açacağınız hamurlarda bir o kadar kolay açılır ve hazırlayacağınız katmerler o kadar da güzel olur. Şimdi eşit boyutlarda bir hamur kartı yardımıyla keselim. Ardından elimizle bezeler haline getirelim. Bu aşamalarda hamurumuz yeteri kadar elastikliğini kazandığı için ve elime çok fazla yapışmadığı için un kullanmadım. Eğer sizlerin de hamurunuz çok fazla yapışmıyor ise, yeterli kıvamı almış ise kesinlikle un kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şimdi hazır olan hamurlarımızı uygun bir tepsinin üzerine alalım. Hemen işleme alacağımdan altını ve üzerini tekrardan unlamadım. Üzerlerini örttükten sonra bir kenara alalım ve hiç bekletmeden hemen hamurları merdane yardımıyla biraz büyütelim. Bu aşamalarda un kullanabilirsiniz. Aksi takdirde zaten merdaneye yapışacaktır. Bu arada isteyenler bezelerini bir tık daha büyük tutabilirler. Ben daha sonrasında ikişer ikişer açacağımdan bezelerimi çok fazla büyük yapmadım açıkçası.
Bir tanesini açıp hazırladıktan sonra kenara aldım ve geriye kalan hamurlarıma da aynı işlemi uyguladım. İsteğe bağlı elinizle de büyütebilirsiniz hamuru ama daha sonrasında açarken kolaylık olması için hem de üzerinin daha pürüzsüz olması için özellikle merdane ile genişletmenizi tavsiye ediyorum. Şimdi yağımızı hazırlayalım. Bunun için ben 150 gram kadar tereyağını tuzsuz olması şartıyla erittikten sonra üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Yağımız asla sıcak olmamalı, yani kaynar olmamalı. Hafif ılık olabilir ve donmamış olması gerekli. Uygun bir tepsi alalım. Tepsimiz mümkünse bunun gibi bir tık daha derin olsun veya servis tabağı alırsak da mutlaka derin bir tabak kullanalım. Ardından içerisini yağlayalım ve hamurlardan bir tanesini içerisine alarak tekrardan üzerini yağlamakla işimize devam edelim. Hiçbir yeri kuru kalmayacak şekilde hamuru yağladıktan sonra ikinci hamuru üzerine yerleştirelim ve bu şekilde elimizdeki hamurlar bitinceye kadar devam edelim. Sonuncu hamuru yerleştirdikten sonra elimizde kalan yağın tamamını üzerine gezdirelim. Hatta tepsinin kenarından da birazcık üzerine tekrardan yağ gezdirelim ki hamurumuzun her tarafı yağ ile güzelce ıslanmış olsun. Yani işimizi garantiye alalım. Bu arada çok nadir de olsa hamurların birbirine yapıştı diyen arkadaşlar oluyor. Yani özellikle yorumlarda yazıyorlar. Ben de hazırlıyorum ama hamurları üst üste koyduğumda hemen yapışıyor diyenler oluyor. Eğer hamurunuz yapışıyorsa ya yeterince yoğurmamışsınızdır ya da ki mutlaka ki güzel yağlamamışsınızdır. Bunun çünkü ben <laughs> açıkçası farklı bir nedenini bilemiyorum. Çünkü ben şimdiye kadar neredeyse 2 senedir bu tarz içerikler üretiyorum ve böyle börekler de hazırladım, tatlılar da hazırladım, farklı tarifler de uyguladım. Ama şimdiye kadar hiçbir zaman hamurlarım birbirine yapışmadı. Demek ki bir yerlerde mutlaka bir eksiklik yapıyorsunuzdur. Videoları baştan sona güzelce izleyerek, birebir uygulamaya çalışarak kendi yaptığınız hataları da oradan bulabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi öncelikle üzerini açtım. En az yarım saat kadar bu arada oda sıcaklığında hamuru dinlendirip tekrardan işleme alıyoruz ki kolaylıkla açılsın. Kesinlikle ne çok sıcak bir ortam olmamalı ne de soğuk bir ortam olmamalı. Şu an havalar sıcak olduğu için zaten ortam da gayet müsait olduğu için yarım saat yeterli. Eğer kışın ise, yani kış ayları ise, hava çok soğuk ise 45 dakika 1 saat kadar da dinlendirebilirsiniz. Hamurumuzu tezgaha almadan önce mutlaka tezgahımızı güzelce yağlayalım ki tezgaha yapışmasın. Ardından parmak uçlarımız ile çekiştirerek açalım. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken en önemli şey tırnaklarınızı hamura geçirmemenizdir.
Ve açarken şöyle hafif havalandırırsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Havalandırmadan çekiştirdiğimizde hamurun sadece bir tarafı açılır, bir tarafı kalın kalır ama bu şekilde yapıldığında hamurun her tarafı eşit boyut ölçülerde, eşit boyutlarda, kalınlıklarda açılmış olur. Kenarları yırtılmaya başlayıncaya kadar açmaya devam ediyoruz. Ardından kenarında kalın kalan kısımlarını çekip çıkartalım. Mükemmel bir katmer, mükemmel bir börek yapmak istiyorsanız mutlaka kenarındaki fazlalıkları alın derim. Almadan da hazırlayabilirsiniz ama alırsanız sonuç çok daha güzel olur, mükemmel olur az önce de söylediğim gibi. Bu arada bu hamurlarla, yani böreğin kenarından, hamurların kenarından çıkan bu fazla hamurlarla daha öncesinde bir tarif çekmiştim. İsterseniz onu da açıklama kısmına eklerim. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Yani o hamurları da çöpe atmıyoruz. Farklı tariflerde kullanabilirsiniz. Hamuru gördüğünüz gibi ikiye katladım. Ardından üzerine bolca yeşil fıstık serpiştiriyorum. Bu arada elinizde fıstık olmayabilir. Onun yerine ceviz, fındık da kullanabilirsiniz. Daha önce denemiştim. Çok da lezzetli olmuştu açıkçası. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar gezdirdikten sonra aynı miktarlarda da toz şeker ekleyelim. Daha şekerli olmasını isterseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Ve katmerimizin olmazsa olmazı kaymak gezdirelim üzerine de. Kaymak biraz sert olduğundan böyle küçük parçalar haline getirerek üzerine koydum. Zaten pişerken daha sonra eriyecektir. Bu arada lezzetli olmasını istiyorsanız mutlaka en az 2 yemek kaşığı kadar kaymak yerleştirmenizi tavsiye ediyorum. Şöyle hamurumuzun kenarlarını da üzerine doğru yavaşça kapatalım. Yani hamuru zarf haline getirelim. Bu arada eğer videomu buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden, yani hangi ülkeden veya şehirden izlediğinizi yorum kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ediyorum. Destekleriniz benim için gerçekten çok çok önemli. Hazır olan katmerlerimizi uygun bir tepsinin üzerine alalım. Tepsiye mutlaka yağlı fırın kağıdı yerleştirmeyi unutmayalım. Akarsa çok fazla yapışmasın diye. Ve önceden ısıtılmış 220 derece fırında pişmeye gönderelim. Fırından çıkardıktan sonra hemen kaynar kaynar, yani sıcak haliyle servis edebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi çıtır çıtır ve de çok güzel oldu. Başta söylemiştim hazırlarını aratmayacak lezzette ama inanın bana hazırlarından, yani katmercilerde yediklerinizden çok daha lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada isteyenler tavada da yapabilir ama fırında yaparsanız en yüksekte ayarda, yani en yüksek derecede, ama tavada yaparsanız en kısık ateşte yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü aksi takdirde hamurun üzerinde yanıklar oluşabiliyor. Eğer beğendiyseniz emeğime saygı olarak beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki tariflerimde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.